Grönland'a 2.166.000 kilometre kare ile dünyanın en büyük adasına uzanıyoruz. Antik çağlarda Kuzey Amerika yerlilerinin yaşadığı, ardından Vikinglerin göç ettiği, en sonunda Danimarka'nın bir parçası haline geldiği bir buz devi burası. Ayrıca 2. Dünya Savaşı'nda ve Soğuk Savaş yıllarında ABD için önemli bir üs haline gelmişti. Peki bu tarihsel olaylar nasıl gerçekleşti? Grönland'da ilk yerleşim ne zaman kuruldu ve Danimarka'nın eline nasıl geçti? Üstelik son yıllarda Grönland hiç beklenmedik biçimde küresel siyasetin de merkezine oturdu. ABD ve Trump yönetimi neden Grönland'a bu kadar sahip olmak istiyor? Şimdi haritanın en uzağında pek de önemli görünmeyen bu buz diyarının aslında gelecekte hepimizin hayatını nasıl değiştirebileceğinden bahsedeceğim. Ama önce abone olarak bir sonraki yolculuklar için yerini ayırabilirsin. Grönland denince akla ilk olarak sert iklim, uçsuz bucaksız bembeyaz bir ülke ve buzdağları geliyor. Yaşama elverişsiz gibi görünse de burada insan yaşamı antik çağlara kadar uzanıyor. Bugünse yaklaşık 56 bin civarında insan bu adada yaşıyor. Başkent Nuuk ise bu nüfusun 18 bin kadarına ev sahipliği yapıyor. Grönland yerel dilde Kalaallit Nunaat yani Kalalitlerin ülkesi veya daha genel bir ifadeyle Grönlandlıların ülkesi olarak anılır. Daha ilk cümlede bile bu toprağın gerçek sahiplerinin kim olduğunu anlayabiliyoruz. Kalaallit yani yerli Inuit halkı. Grönland'ın insanlı yerleşim tarihi kabaca M.Ö. 2500 yılına kadar uzanıyor. Kuzey Amerika anakarasından kopup Baffin Körfezi üzerindeki deniz buzlarını aşarak bu adaya ulaşan ilk Arktik halklar adada bilinen en eski kültürlerin temelini oluşturuyor. Bu öncü göç dalgaları çağlar içinde farklı kültürlerle temsil edildi. M.Ö. 2500 ile 900 civarı Independence 1 ve Sakkak kültürleri, M.Ö. 600 ile M.Ö. 1200 civarı ise Dorset kültürlerinin erken ve geç evreleri derken son olarak 12. yüzyıla doğru Thule kültürü yani bugünkü Inuitlerin ataları Grönland'da yaşadı. Thule Inuitlerinin 1200'lerden itibaren adanın çoğuna yayılıp baskın nüfusu oluşturduğu biliniyor. Avcılık ve balıkçılık etrafında dönen geleneksel yaşam tarzı modern çağ öncesi Grönland toplumunun temelini oluşturuyor. Grönland'la ilgili yazılı tarihin başlangıcı İzlandalı kaşif Erik Thorvaldsson, namı diğer Kızıl Erik'in 982 yılında adaya ayak basmasıyla gerçekleşti. İzlanda'dan suç işlediği için sürgün edilen bu Viking lideri, gördüğü yeni toprakları kendi diliyle Grönland, yeşil ülke diye adlandırdı. İngilizce ise Greenland olarak geçti. Kızıl Erik'in bu ismi verme amacı insanları cezbetmek ve bu devasa adaya göç etmeye ikna edebilmekti. 986'da düzenlediği bir seferle adaya ikna ettiği ilk yerleşimcileri taşıdı ve kalıcı bir İskandinav yerleşimlerini kurmayı başardı.
Bu koloniler güneyde bugünkü Kakortok yakınlarındaki doğu yerleşimi ve başkent Nuuk civarındaki batı yerleşimi olarak iki farklı bölgeydi. Zirve dönemlerinde toplam nüfuslarının 3 ila 6 bin kişiyi bulduğu yaklaşık 280 çiftlikten oluştuğu tahmin ediliyor. Bu da o dönem Grönland ikliminin günümüzdekinden daha sıcak olabileceğine işaret ediyor. 11. yüzyılda adaya Hristiyanlık da ulaşmış, hatta 1126'da Grönland'da bir piskoposluk merkezi kurulmuştu. İskandinav toplulukları 13. yüzyıl civarından itibaren kuzeyden güneye ilerleyen Inuitlerle temasa geçti. Sonrasında 14. yüzyıl boyunca Viking yerleşimleri gerilemeye başladı. Küçük buzul çağı diye bilinen iklim soğumasının tarım ve hayvancılığı zorlaştırarak bu çekilmeye yol açmış olabileceği düşünülüyor. 15. yüzyıl itibariyle Grönland'daki tüm İskandinav köy ve çiftlikleri boşaltılmıştı. Hatta Viking dönemi Grönland'ına ilişkin kayıtlardaki son haber 1480 yılında Hvalsey Kilisesi'nde gerçekleşen bir düğün törenidir. Bu nikah birkaç yıl sonra İzlanda arşivlerine geçmiş ve Grönland'daki İskandinav varlığının son izleri olarak tarihe kazınmıştır. O dönemden sonra geriye sadece Inuit halkı kalmıştı. Viking kolonilerinin ortadan kalkmasından sonra Grönland yüzyıllar boyunca Avrupalılar tarafından unutulmuş gibiydi. 16. ve 17. yüzyıllarda ara sıra İngiliz ve Hollandalı balina avcıları adaya uğrasa da yeniden kolonileştirme girişimi olmadı. Ta ki 1721 yılında Norveçli misyoner Hans Egede, Danimarka-Norveç Krallığı'nın izniyle Grönland'ın güneyinde bir ticaret ve misyon istasyonu kurana kadar. Egede'nin çabası Grönland'ı Avrupa dünyasına yeniden dahil eden adım oldu ve Danimarka'nın adadaki varlığının temelini attı. 1814 yılında Danimarka ile Norveç'i birleştiren çift krallık sona erip Norveç İsveç'e bırakıldığında Grönland resmen tek başına Danimarka kolonisi ilan edildi. Danimarka 18. ve 19. yüzyıllarda Grönland'ı dış dünyadan izole etmeyi ve ticareti kendi tekelinde tutmayı amaçlayan bir politika izledi. 1776'dan itibaren Kraliyet Grönland Ticaret Şirketi aracılığıyla tüm dış ticareti tek elde toplayarak yabancıların adaya erişimini yasakladı. Bu kapalı düzen İkinci Dünya Savaşı'na dek sürecekti. Danimarka bu sayede Grönland'ı olabildiğince dış etkilere kapalı, sosyoekonomik açıdan kontrollü bir toplum olarak tutmaya çalıştı. Grönland'la ilgili uluslararası hukuki durum bu dönemde de gündeme gelmişti. Örneğin 1917 yılında Danimarka, Karayipler'deki sömürgesi Danimarka Antillerini Amerika Birleşik Devletleri'ne sattığında, yani bugünkü ABD Virgin Adalarını, Amerika'da Danimarka'nın tüm Grönland üzerindeki egemenlik haklarını resmen tanımıştı.
Ancak aynı yıllarda Norveç gibi bazı komşuları Grönland'ın kuzeydoğu kıyılarında hak iddialarında bulunmuş, bu ihtilaflar 1933'te Uluslararası Adalet Divanı kararıyla Grönland'ın bütünüyle Danimarka'ya ait olduğunun tesciline dek sürmüştü. Bu anlaşmalara rağmen günümüzde ABD Başkanı Trump, Grönland'ın Danimarka'ya ait olması hakkında "Buraya sahip olmalıyız, bunu kabul etmek zorundalar, adayı koruyamıyorlar" gibi söylemlerde bulundu. Peki bu söylemlerin amacı tam olarak neydi? Buna değinmeden önce İkinci Dünya Savaşı yıllarına dönüp neler yaşandığına bakmamız gerekiyor. 1940'ta Nazi Almanyası Danimarka'yı işgal edince Grönland anakaradan kopuk ve yönetimsiz kaldı. ABD Grönland'ı Monroe Doktrini kapsamında gördüğü için Almanya'nın adada nüfuz kurmasına izin vermeyeceğini duyurdu. Monroe Doktrini, Avrupa devletlerinin Amerika kıtasına yönelik yeni sömürgecilik girişimlerinin kabul edilemez olduğunu vurgular. Yani Amerika, Grönland'ı Amerika kıtalarının bir bütünü olarak kabul etmektedir. O yıllarda Danimarka'nın Grönland valisi Eske Brun, her ne kadar adanın kontrolünü elinde tutmaya çalışsa da işgal altındaki Danimarka ne teslimat verebiliyor ne de iaşe sağlayabiliyordu. Bunun üzerine Danimarka'nın Washington Büyükelçisi Henrik Kaufmann, Kopenhag'daki hükümetinin onayı olmaksızın 1941 Nisan'ında ABD ile Danimarka arasında bir savunma anlaşması imzaladı. Bu Grönland Anlaşması'yla ABD'ye adada askeri üsler kurma ve Grönland'ın savunmasını üstlenme hakkı tanınmış oldu. Artık yiyecek, yakıt ve diğer ikmal malzemeleri ABD ve Kanada üzerinden Grönland'a ulaşabiliyordu. 1941'in sonlarında Amerika'da savaşa resmen katılınca müttefikler için Grönland'ın stratejik konumu iyice önem kazandı. ABD ordu mühendisleri Güney Grönland'da Kangerlussuaq ve Narsarsuaq gibi havaalanları kurarak Kuzey Atlantik üzerindeki ikmal rotalarını güçlendirdiler. Grönland'ın çok değişken hava koşulları özellikle Avrupa için kritik hava tahminleri sağlıyordu. Ayrıca adanın güneybatısındaki Ivittuut kasabasında çıkarılan kriyolit madeni de müttefikler için hayatiydi. Alüminyum üretiminde kullanılan bu nadir maden, uçak yapımında gerekli alüminyum için ABD sanayisine önemli bir kaynak oluşturmuştu. Tüm bu nedenlerle Amerika savaş bitse de Grönland'ı hemen terk etmek istemedi. 1945'te Nazi Almanyası yenildikten sonra Danimarka yöneticileri Amerikan askerlerinin ülkeden çıkacağını düşünse de ABD adadaki varlığını sürdürmek konusunda ısrarcı davrandı. Hatta ABD Başkanı Truman Grönland'ı satın almak istedi ama Danimarka bu teklifi reddetti. Soğuk Savaş'la birlikte Grönland, Kuzey Atlantik savunma hattı'nın hayati bir parçası haline geldi. ABD, Arktik'teki bu köprü başını Sovyetler Birliği'ne karşı bir erken uyarı üssü olarak görüyordu. Nitekim 1951'de Danimarka ile ABD arasında yenilenen savunma anlaşmasıyla Amerikan askeri varlığı resmileştirildi. Grönland, NATO şemsiyesi altında ABD üslerine ev sahipliği yapmayı sürdürdü.
Bu kapsamda İkinci Dünya Savaşı sırasında temeli atılan kuzeydeki Thule Hava Üssü genişletilerek aktif hale getirildi. Thule, coğrafi konumu itibariyle kısa sürede ABD'nin balistik füze erken uyarı sisteminin kilit noktası haline geldi. Bu üs üzerinden Kuzey Kutbu yönünden gelebilecek olası Sovyet füze saldırılarını tespit etmek için devasa radar istasyonları kuruldu. Thule Hava Üssü, Soğuk Savaş boyunca ABD'nin Grönland'daki en kritik varlığıydı. 1960'lı yıllarda Amerikan Hava Kuvvetleri Project Iceworm adlı gizli bir projeyle Grönland buzulları altında hareketli bir nükleer füze siloları ağı kurmayı bile düşündü. Ancak bu plan iptal edilmişti. Ayrıca Thule üssü genişletilirken 1953 yılında civardaki Inuit toplulukları yerlerinden edilmişti. Bu bölge halkı yıllar sonra evlerine dönebilmek için hukuk mücadelesi verecekti. Ancak 1959 yılında ABD ordusu tarafından Grönland buzullarının altına inşa edilen Camp Century, Project Iceworm'un devamı niteliğindeydi. Burası nükleer reaktörle çalışan gizli bir yeraltı üssüydü. Resmiyette kutup araştırmaları için kurulan bir bilim üssü gibi gösterildi ama asıl amacı buzun altına tüneller kazarak Sovyetler Birliği'ni vurabilecek nükleer füzeleri saklamaktı. Ancak buzulların hareket edip tünelleri ezmesi üzerine proje başarısız oldu ve üs 1967'de terk edildi. Yine de buzun metrelerce altına inşa edilmiş Camp Century üssünden geriye kalan bazı kimyasal ve radyoaktif atıklar on yıllardır donmuş halde buz tabakası içinde duruyor. Isınan iklimin bu gizli mirası gelecekte gün yüzüne çıkarma ihtimali ise bilim insanlarını endişelendiriyor. Bu dönemde Danimarka yönetimi de Grönland politikalarını gözden geçirdi. 1953'te çıkarılan bir anayasa değişikliğiyle Grönland'ın sömürge statüsü kaldırılarak Danimarka'ya bağlı bir eyalet haline getirildi. 1979'da çıkarılan özerklik yasasıyla Grönland halkı kendi parlamentosunu seçme, eğitim, sağlık, balıkçılık gibi birçok iç konuda söz sahibi olma hakkı kazandı. Sonunda 2009'da yürürlüğe giren özyönetim yasası ise Grönland'ın kalan birçok iş kaleminde yargı, kısmen dış ilişkiler ve benzeri kendi kendini yönetmesini sağlarken yeraltı zenginlikleri üzerindeki denetimi tamamen yerel yönetime bıraktı. Bu yasanın uluslararası hukuki açıdan en dikkat çekici tarafı Grönlandlıları ayrı bir halk olarak tanıması ve gelecekte kendi kaderlerini tayin ederek bağımsızlık ilan etmelerinin önünü açmasıdır. 2019 yılında dünyanın gündemine oturan beklenmedik bir haber, ABD Başkanı Donald Trump'ın Grönland'ı Danimarka'dan satın almayı düşünmesiydi. Wall Street Journal gazetesinin ortaya attığı bu iddia kısa sürede Trump tarafından da doğrulandı. Başkan, stratejik açıdan bu satın alma bizim için ilginç olurdu diyerek Grönland'ı ABD toprağı yapma fikrine sıcak baktığını söyledi.
Danimarka ve Grönland yönetimleri ise bu teklifi kesin bir dille geri çevirdi. Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen, "Grönland satılık değildir, Grönland Grönlandlılarındır" diyerek konunun kapanması gerektiğini vurguladı. Grönland Dışişleri Bakanlığı da aynı şekilde bir açıklama yaparak adanın satılık değil ancak yatırıma açık olduğunu belirtti. Trump ise bu yaklaşımları kaba bulduğunu söyleyerek Danimarka'ya planladığı devlet ziyaretini iptal etti. Bu olağan dışı diplomatik gerilim birçok kişiye 1946'da Başkan Harry Truman'ın Grönland'ı 100 milyon dolar altın karşılığında satın alma teklifini hatırlattı. O dönemde de Danimarka bu teklifi reddetmiş ancak Amerika'ya Thule'de üs kurma izni vermişti. Trump'ın ilk başkanlık döneminde Grönland hamlesi sonuç vermemiş olsa da ABD yönetiminin adaya ilgisi bununla sınırlı kalmadı. 2020 yılında Washington, Grönland'ın başkenti Nuuk'ta yıllar sonra ilk kez bir ABD konsolosluğu açtı ve adaya ekonomik kalkınma yardımı olarak 12,1 milyon dolarlık bir paket hazırladığını duyurdu. Resmi açıklamalarda bu adımın Rusya ve Çin'in Arktik'teki artan varlığına karşı ABD'nin Grönland'da işbirliğini güçlendirmeyi amaçladığı belirtilmişti. Nitekim Çin son yıllarda Grönland'ın maden ve altyapı projelerine yatırım ilgisi göstermiş, örneğin güneyde Kvanefjeld bölgesindeki nadir toprak elementi projesinde Çinli bir şirket %10'u aşkın bir pay almıştı. Hatta 2018'de Grönland yönetiminin yeni havalimanları inşası için Çinli firmalardan yatırım tekliflerini değerlendirmeye başlaması ABD ve Danimarka'da güvenlik endişelerini tetiklemiş, sonunda Kopenhag hükümeti kendi finansmanını devreye sokarak Pekin sermayesini projeden uzak tutmuştu. Trump'ın ilgisinin arkasında yatan sebepler aslında Grönland'ın jeopolitik ve jeoekonomik öneminin bir yansımasıydı. Her şeyden önce Grönland'ın konumu Kuzey Atlantik'le Arktik Okyanusu'nun kavuştuğu noktada Kuzey Amerika ile Avrasya arasında stratejik bir atlama taşı gibidir. Soğuk Savaş döneminde bu konum Sovyet tehdidine karşı erken uyarı üssü anlamına geliyordu. Günümüzde ise kutup buzullarının erimesiyle yeni deniz ticaret rotaları açılmaya başladığından büyük ekonomik güçler bu bölgeye giderek daha fazla ilgi gösteriyor. Örneğin Kuzeybatı geçidi ve Kuzeydoğu geçidi rotalarının kullanılabilir hale gelmesi Asya-Avrupa gemi yolculuklarını kısaltabilir. Grönland'ın dünya haritasındaki yerine bakıldığında ABD anakarasıyla Çin ve Rusya arasında kuzeyden uzanan en kısa rotaların üzerinde olduğu görülür. Dolayısıyla bu ada 21. yüzyılda Arktik'te artan rekabet ortamının tam merkezinde yer alıyor. Adanın stratejik değerini arttıran bir diğer unsur zengin doğal kaynak potansiyelidir. Grönland toprakları ve suları nadir toprak elementlerinden petrole kadar çeşitli hazineyi barındırma ihtimaliyle şimdiden büyük devletlerin iştahını kabartmış halde. Özellikle nadir toprak elementleri alanında Grönland belki de çok yakında dünyanın ikinci büyük rezervine sahip bölgesi olarak anılabilir. Yapılan araştırmalara göre adada toplam 36 milyon ton civarında nadir element cevheri olabileceği düşünülüyor.
Bu miktar Grönland'ı dünyada en büyük nadir toprak elementleri rezervine sahip ilk 8 ülkeden biri yapıyor ve potansiyel olarak sadece Çin'in gerisinde ikinci sırada bir kaynak konumuna taşıyabileceğini gösteriyor. Nadir toprak elementleri bugünün teknolojik dünyasında kritik öneme sahip. Akıllı telefonlardan bilgisayar parçalarına, şarj edilebilir pillerden elektrikli araç motorlarına, rüzgar türbinlerinden hassas güdüm sistemlerine kadar birçok ileri teknoloji bu elementlerle üretilebiliyor. Yüksek teknoloji ürünlerini üretmek içinse nadir toprak elementlerinin alternatifleri yok. Ayrıca yeşil enerjiye geçiş sürecinde petrolden daha kritik bir rol oynamaya başladılar. Hali hazırda bu stratejik madenler alanında dünyanın önde gelen üreticisi ve işleyicisi Çin. Küresel nadir element madenciliğinin yaklaşık %60'ını, rafine edip işlemesinin ise %90'ını tek başına Çin gerçekleştiriyor. Bu yüzden Amerika ve Avrupa Birliği kritik teknoloji üretiminde çok bağlı oldukları Pekin'in maden tekelini kırmak amacıyla Grönland gibi alternatif ve güvenilir kaynaklara yönelmeye ilgi duyuyor. Petrol ve doğal gaz da Grönland'ın bir diğer cazibe merkezi. Jeolojik etütlere göre Grönland'ın kıyı aşınmaları altında muazzam hidrokarbon rezervleri gizli olabilir. ABD Jeolojik Araştırma Kurumu 2007 yılında yayımladığı bir raporda Grönland'ın doğu havzasında toplam 31,4 milyar varil petrol eşdeğeri petrol, doğal gaz ve sıvı gaz toplamı bulunduğunu tahmin etmişti. Bu miktar dünyanın kanıtlanmış en büyük petrol rezervlerine sahip ülkeleriyle boy ölçüşebilecek düzeyde. Batı Grönland açıkları için de benzer bir değerlendirme yaklaşık 7 milyar varil petrol ve 50 trilyon fit küp doğal gazın keşfedilmeyi beklediğini öne sürüyor. Ancak büyük umutlarla yürütülen petrol arama serüvenleri şu ana dek sınırlı sonuç verdi. 1970'lerden bu yana büyük petrol devleri Grönland sularında sondajlar yaptı ama ticari ölçekte bir bulguya ulaşılamadı. 2021'de ise Grönland'ın çevreci ve yerli halk yanlısı yeni hükümeti petrol aramalarının çevresel maliyetinin çok yüksek olduğunu belirterek yeni hidrokarbon arama ruhsatı vermeme kararı aldı. Aynı yıl seçim kampanyasında çevreyi ön planda tutacağını vaat etmiş olan yeni hükümet, ayrıca çok tartışmalar yaratan Kvanefjeld nadir element madenini de iptal etmiş, çıkardığı yasayla uranyum içeren maden aramalarını Grönland topraklarında tamamen yasaklamıştı. Böylelikle çevre duyarlılığıyla ekonomik gelişme arasında hassas bir denge güttüğünü de göstermişti. Bu adımlar adanın geleceğini balıkçılık ve turizm gibi sürdürülebilir gelir kaynaklarına dayalı çeşitlendirme niyetini de ortaya koyuyor. Nitekim 2021 seçimlerinde çevreci söylemlerle maden karşıtı kampanya yürüten Inuit Ataqatigiit Partisi'nin iktidara gelişi halkın hızlı ve kontrolsüz dış yatırımlara olan mesafesini açıkça göstermişti. Geniş bir kitle bağımsızlık yolunda adımlar atılmasını desteklese de bunun doğal ve kültürel dokuya zarar verilmeden temkinli bir geçişle sağlanması gerektiği konusunda ortak bir hassasiyete sahip.
Ayrıca Grönland'daki buz örtüsü bütünüyle erise dünya deniz seviyesinin yaklaşık 7 metre yükseleceği hesaplanıyor. Bu da gezegenimizin iklim dengesi açısından Grönland'ı kilit bir noktaya yerleştiriyor. Ama gözünü para bürüyen ABD gibi ülkeler ve büyük şirketler için küresel iklim değişikliği nedeniyle erimekte olan buzullar sayesinde bugüne dek ulaşılamayan maden rezervlerinin ekonomik olarak çıkarılabilecek olması ve aynı zamanda yeni deniz yollarının da önünün açılması iştahlarını kabartıyor. 2025'te Trump, 2019'da gündeme getirdiği Grönland'ı alma fikrini bu kez daha sert bir dille yeniden açtı. Konu artık yalnızca satın alma gibi pazarlık çağrışımı yapan bir çıkış olmaktan çıktı. Trump'ın söyleminde ABD'nin ulusal güvenliği için gerekli, hatta mülkiyet ve kontrol vurgusuna yaslanan bir hedefe dönüştü. Washington'da tartışma büyürken Temsilciler Meclisi'ne sunulan bir tasarı, Grönland'ı satın almak ya da başka yollarla edinmek için başkana müzakere yetkisi verilmesini önerdi. Yani mesele bir manşetlik çıkış olmaktan çıkıp siyasal bir gündem maddesine dönmeye başladı. 2025'in sonunda tansiyon daha da yükseldi. Trump, Grönland dosyası için özel temsilci atadığını duyurarak konuyu resmiyete taşıdı ve aynı güvenlik gerekçesini tekrarladı. 2026'ya gelindiğinde ise dil daha da keskinleşti. Danimarka cephesi bu açıklamaları tehdit olarak nitelendirdi. Trump bir yandan anlaşmayı kolay yoldan yapmak isterim deyip diğer yandan kolay olmazsa zor yol imasıyla güç kullanımı ihtimalini de göz önünde bulundurdu. Trump'ın bu ısrarının arkasına yerleştirilen gerekçelerse 3 ana başlıkta toplanıyor. Birincisi Arktik'te güvenlik. Grönland'ın coğrafi konumu Kuzey Atlantik kutup hattında erken uyarı ve savunma sistemi açısından kritik görülüyor. Trump bunu ulusal güvenlik cümlesine sabitleyerek anlatıyor. İkincisi Rusya-Çin rekabeti. Trump'a göre ABD Grönland'ı kontrol etmezse rakip güçler bölgede nüfuz kuracak, Arktik yeni bir satranç tahtasına dönüşecek. Üçüncüsü ise kritik madenler. Nadir toprak elementleri ve stratejik ham maddeler hem savunma sanayi hem de teknoloji tedarik zincirleri için giderek daha değerli hale gelirken Grönland bu denklemde buzun altındaki hazine gibi sunuluyor. Fakat bütün bu büyük strateji anlatısının ortasında gözden kaçmaması gereken bir gerçek var. Grönland, Danimarka Krallığı içinde özerk bir yapı ve geleceği yalnızca Washington'daki planlarla belirlenebilecek bir mülk değil. 2025-26 döneminde tartışmayı asıl büyüten şey tam da bu noktaya basan edinim, kontrol sahibi olma dili oldu. Trump, Danimarka'nın Grönland üzerinde yasal bir hakkı olup olmadığını da sorgulamaya başladı. Bir zamanlar adaya gelip yerleştiler diye neden Grönland Danimarka'nın olsun tarzında söylemlerde bulundu. Hatta savaştan sonra Grönland'ı Danimarka'ya geri verdik, ne kadar aptalcaydı diyerek Danimarka'nın elinde olmasını eleştirdi. Devamında da bu devasa ada aslında Kuzey Amerika'nın bir parçası, bu bizim toprağımız gibi söylemlerine devam etti.
Grönland'ın son yıllarda büyük güçlerin gündemine girmesi, ada halkı için hem gurur hem de endişe kaynağı olmuş durumda. Bir yandan dünyanın en büyük ekonomilerinin kendi memleketlerine yatırım ilgisi göstermesi, yaşam standartlarını yükseltme ve sonunda belki tam bağımsızlığa kavuşma hayallerini besliyor. Öte yandan dışarıdan dikte edilen planlar ve doğal kaynakların yoğun biçimde çıkarılması ihtimali, çevresel tahribat ve kültürel hassasiyetlerin göz ardı edilmesi korkularını arttırıyor. Trump'ın satın alma teklifi sırasında pek çok Grönlandlı sosyal medyada mizahi paylaşımlarla bu fikri alaya almış ve biz ne satılığız ne de satın alınabiliriz şeklinde tepki göstermişti. Trump'ın son söylemleri sonrası ise bölge halkının büyük bir çoğunluğu ABD'nin parçası olmak istemiyorum derken çok küçük bir kısmı bunun bir fırsat olabileceğini düşünüyor. Danimarka açısından bakıldığında da Grönland'ın bir başka ülkece devralınması fikri kesinlikle kabul edilemez bulundu ve NATO müttefikleri arasında açık bir tehdit olarak görüldü. Kopenhag yönetimi ABD ile yakın ittifak ilişkilerine rağmen şunu net ifade ediyor. ABD, Grönland dahil hiçbir ülkeyi keyfi olarak ilhak etme hakkına sahip değildir. Ayrıca Grönland yönetimi NATO ittifakı kapsamında güvenlik garantisi altında olduğunu hatırlatarak Washington'ın güvenlik gerekçeli çağrılarının anlamsız olduğunu vurguladı. Nitekim Grönland, Danimarka Krallığı içinde özerk bir bölge olsa da kendi kimliğini ve çıkarlarını uluslararası platformlarda savunabilecek konuma geldi. Kısacası Grönland buzlarla kaplı devasa bir ada da olsa hem iklim ve doğa açısından hem de maden ve teknoloji açısından önemli bir konumda. Bir yanda doğanın korunmasını isteyen, küresel ısınmanın buzulları eritip deniz seviyesini yükseltmesinden endişelenen insanlar varken, diğer yanda bunu bir fırsat görüp teknoloji ve ticarette büyümek isteyen güçler yer alıyor. Bu yüzden Grönland haritada bizden çok uzakta görünse bile geleceğimizi şekillendirmesi bakımından daha çok konuşulacağa benziyor.